Rabbim bu topraklarda nice yüzyıllar da Cumhuriyetimizi kutlamayı nasip etsin diyorum. AYVALIK Belediyesi olarak, Ayvalık olarak da 5 güne yayılmış etkinliklerimiz var. Sizleri de o etkinliklere bekliyoruz. Konserlerimiz olacak. O etkinliklerde sizleri bekliyoruz. Bugün 4 Aralık Hayvan Hakları Günü. Onu da belirteyim. Ayrıca 4 4 Ekim ya.
4 Kasım. Ekim.
4 Ekim, özür dilerim. Ayrıca dün akşam Galatasaray Manchester'ı Avrupa'da kendi sahasında mağlup etti. Evet, tebrik ediyorum. Hafta içi de yine Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi de bir Galatasaraylı olarak başarılar diliyorum. <laughs> Onu da söylemiş olayım ya. <laughs> Bir Galatasaraylı olarak başarılar diliyorum. Kötü bir şey demedim. Yani. Eyvallah. Evet. Kadınların seçme ve seçilme haklarının kabulünün yıl dönümü. Bugün müydü o? Hatırlatmadı arkadaşlar ama. Bir bakıyor musunuz ona? Evet. Gündem dışı söz almak isteyen var mı arkadaşlar gündeme geçmeden önce? Buyurun Levent Bey. Galatasaray'ı tebrik edecek anlaşılan.
Evet. Evet Sayın Başkan, iyi dileklerinize ben de katılıyorum. Bir Türk olarak bir Türk takımının Avrupa'da kazandığı başarılar hepimizi memnun eder.
Aynen.
Ve ülkemiz açısından da bu UEFA sıralamasında puan katkısında bulunur.